Biraz geride duralım. Biraz daha ileride, geriden.
Şimdi onları aldık zaten şimdi. Çekici burada komutanım, sıkıntı yok. Orada çekici. Şimdi gelecek. Sıkıntı burada zaten, çekiciler burada komutanım, sırada. Sırf cenaze bitsin, ondan sonra halledeceğiz komutanım. Sıkıntı yok.
Aç bakalım. Eski model ya.
Saat 5 sıralarında 7 aracın karıştığı trafik kazasında Kuzey Marmara Otoyolu'nun İstanbul istikametine doğru olan bölümünde Taşkısığı mevkiinde Maalesef 11 vatandaşımız hayatını kaybetti. 57 vatandaşımız da yaralandı. Yaralılarımızdan 7 tanesinin durumu ağır ve orta, diğerleri hafif yaralı şeklinde bildirildi. Bu 7 yaralımızdan bir tanesi şu anda ameliyata alınmış durumda. Gördüğünüz gibi tüm ekipler buradalar. Jandarma, sağlık, belediye, otoyol şirketi, AFAD, bu konuyla ilgili olan tüm ekipler buradalar ve yaralıların 10 farklı hastanede tedavi altında almış durumdalar.
Hepsi Sakarya'da mı?
İki tanesi Kocaeli'ne sevk edildi. Diğerleri Sakarya merkez ve ilçeler şeklinde. Şu anki durumumuz bu. Sizin de gördüğünüz gibi şu anda hem olay yeri inceleme ekiplerimiz incelemelerini devam ediyorlar. Cumhuriyet Başsavcımız ekibiyle birlikte o da burada.
4 başsavcı görevlendirildi.
Evet, doğru ve ayrıca yine hastanede de çalışan onların bilgisini sanıyorum almak için orada da adliyeden ekipler var. Buradan olay yeri incelemenin ekipler çalışmaları tamamlandıkça araçların kaldırılıp yolun trafiğe açılması için de şu anda çalışmalar devam ediyor.
Sayın Valim, kazanın oluş şekli nasıl? İlk bilgilere göre ne şekilde gerçekleşmiş?
Onunla ilgili olay yeri inceleme ekibi şu anda çalışıyor. Ama ilk aracın, küçük aracın, otomobilin tıra çarpması şeklinde başladığı tahmin ediliyor. Ama bu bir tahmin şu anda.
Ezilen Kangoo tipi bir araç var.
Evet, hı hı, evet, hı hı, evet, hı hı.
Tıra çarpma sonucu. Daha sonra otobüsler mi?
Daha sonra diğer araçların çarptığı şeklinde yine ilk tespitlere göre vefat edenlerin bir kısmı araçlardan inen yayalara arkadan gelen bir başka aracın çarpması şeklinde olabileceği tahmin ediliyor.
Yoğun bir sis söz konusu bölgede. Muhtemelen arkadan gelen sürücüler de fark edemedi.
Tabii, tabii ki. Muhtemelen evet. Ama dediğim gibi bunlar şu anda ilk tespit. Önemli olan, belirleyici olacak olan şey olay yeri inceleme ekiplerinin ve Cumhuriyet Savcılarımızın burada yapmış olacağı tespitler olacak.
Geçmiş olsun Sayın Valim.
Sağ olun, başımız sağ olsun.
Geçmiş olsun.